Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü inceleyeceğimiz araç gördüğünüz gibi Audi A4 Station Wagon. Gerçekten çok güzel bir araç olduğunu söyleyebilirim. Hala popülaritesini koruduğunu söylemiş olayım. Hemen aracımızı incelemeye geçelim. Siz de kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Hangi araçları inceleyeceğimizi de siz belirleyebilirsiniz yorumlardan. Evet arkadaşlar, şöyle videomuza başlayalım hemen. İsterseniz gördüğünüz gibi Station Wagon bir aracımız bu. Bayağı bir uzun olduğunu söylemiş olayım. Şöyle ön tarafından doğru başlamam gerekirse 2021 model bir araç olmasına rağmen gerçekten tampon detaylarıyla hala yenilikçi yüzünü devam ettiriyor Audi. Sportif detaylarıyla, keskin çizgileriyle gerçekten mest ediyor insanı. A5 ile A6 arasındaki güzel bir kasadan bahsediyoruz burada. Şimdi şöyle far detaylarına geçtiğimizde şu şekilde sinyalleri yanıyor. LED güzel bir far sistemi bulunuyor aracımızda. Alta geldiğimizde burada ufak detayları barındıran, aynı zamanda sensörlerinde bulunduğunu söylemiş olayım. Park sensörleri de var aracımızda. Şu şekilde ön ızgaraya geldiğimizde gayet parlak ve şık detaylarla bizi karşılıyor. Gerçekten premium hisler sağladığını söylemiş olayım arkadaşlar. Şu şekilde görünüyor araç. Hemen jantına doğru geldiğimizde <clears throat> jantında lastiklerimiz Continental arkadaşlar. Şu şekilde 18 inç Audi'nin elmas kesim jantları bulunuyor aracımızda. Yan detaylardan bahsetmeye devam edelim. S-Line paket olduğunu söylemiş olayım araçta arkadaşlar. Şu şekilde marşpiyellerinde şık detayları barındırdığını size göstereyim. Katlanır aynalarımız da şu anda aracımızda mevcut arkadaşlar. Camlarında ön tarafta da arka tarafta da herhangi bir karartma yok. Şurada çok şık sert çizgileri bulunduruyor. Gördüğünüz gibi çok sert. Aynı zamanda aracın premium hislerini de bize yansıtan bir çizgileri var aracın. Hemen arka tarafına geçtiğimizde arkadaşlar, arka tarafta da şu şekilde göründüğünü direkt söyleyeyim size. Far sistemi sinyalleri bu şekilde yanıyor. Altında da şöyle göstermem gerekirse sahte egzoz çıkışları bulunuyor. Aynı zamanda çizgileri hoş olan bir difüzörümüz de var arkadaşlar. Burada gerçek egzozu barındırmışlar. Fakat diğer tarafında gerçek egzoz yok. Oradaki tamamen kapak. Tabii ki bu kışın kendini belli edecektir ama normalde yukarıdan baktığınızda bunu fark edemezsiniz arkadaşlar. Şurada güzel bir nikelaj bir parça barındırmışlar. Bu da güzel. Hemen gelmişken bagajımıza bakalım. Şöyle otomatik bagaj sistemimiz tabii ki aracımızda bulunuyor. Premium bir araç bu. Şu şekilde bagajına da bakmamız gerekirse gerçekten oldukça büyük bir bagajı olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Hemen buradan gördüğünüz gibi buradan koltukları yatırabiliyoruz. Çok güzel bir aydınlatma sistemi kullanılmış. LED beyaz iki tarafta da bulunuyor. Böyle askı aparatları da var. Kancaları da çok şık olduğunu söylemiş olayım. Alt tarafına bakmamız gerekirse herhangi bir istetme bulunmuyor. Onun yerine tamir kitleri kullanılmış ve akü de burada olduğunu söyleyeyim size. Aynı zamanda mild hibrit bir araç bu.
Şu şekilde bagajını tekrar gösteriyorum size. Otomatik bagajla beraber kapatabiliyoruz bagajını. Hemen aracın iç kısmına, yaşam alanına geçersek eğer, iç yaşam alanı, öncelikle şunu göstermek istiyorum. Kapı kolları standartların dışında şöyle yukarıya doğru açılarak çok ergonomik bir tasarım kullanılmış. Çok rahat açılabildiğini söyleyeyim. Kapıları göstermekten başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde çok güzel, harika malzemeler kullanılmış burada. Gerçekten hissiyatları çok güzel. Cepleri oldukça geniş. Şişe rahatlıkla yan bir şekilde sığabilir buraya. Aynı zamanda aracımızda şöyle şu şekilde film yok ama perdelerimiz bulunuyor arkadaşlar. İç yaşam alanı arka tarafta oldukça geniş olduğunu söylemiş olayım. Şöyle çocuğun oyuncakları da bak buraya <laughs> dağılmış. Yaşam alanı oldukça geniş. Arkada bir çakmaklı gözümüz var. Yine büyük bir şaft tünelimiz var arkada. Buradan da klima yönetimlerini yapabiliyoruz. Aynı zamanda klimalar sadece ortada bulunup B sütunlarında klima bulunmuyor arkadaşlar. Koltukları şuradan yatırabiliyoruz. Aynı zamanda şöyle kolluğumuz da bulunuyor arkadaşlar. <clears throat> Herhangi bir bardaklık gözü kollukta bulunmuyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Şimdi aracın ön tarafına geçelim isterseniz. Ön tarafında kapı gördüğünüz gibi son derece kaliteli malzemelerden oluşturulmuş. İç tasarımı da şu şekilde görünüyor arkadaşlar. Büyük bir multimedya ekranı bizi karşılıyor burada. Koltuk tasarımı ve çizgileri gayet başarılı ve rahatlığına gelirsek eğer oldukça rahat olduğunu da söylemiş olayım. Şöyle iç kısmına doğru geçtiğimizde arkadaşlar, aracın ön tarafı sizin göreceğiniz yer burası arkadaşlar. Şöyle bir hemen bir can vermek istiyorum. Start stop tuşu şurada. Şurada konumlandırılmış. Hemen şöyle açalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyor. Hayalet ekranın yarı hayalet ekran olarak söyleyebiliriz bunu. Orta taraf hayalet ekran, yan taraflar normal kadran. Ama oldukça sportif gözüktüğünü şu şekilde size göstereyim. Ekranımız bu şekilde arkadaşlar. Tamamen dokunmatik, kalitesi oldukça iyi. Dokunmatik olmasına rağmen geri dönüş olayı çok güzel. Audi'de zaten tasarım olarak, yani bu multimedya konusunda tuş hissiyatlarını buradan tuşlardan size veriyor. Çok güzel bir tuş sesi var. Bunun da gayet güzel olduğunu söyleyeyim. Klima kontrollerimiz burada bulunuyor. Şu şekilde havalandırma menfezleri gözüküyor arkadaşlar. Koltuklarda gördüğünüz gibi baldır desteğimiz bulunuyor. Ön tarafa geldiğimizde şurada iki adet bardaklık gözümüz var. Gayet yeterli. Burada bir gözümüz var aynı zamanda. Vites seçicimiz bu şekilde gözüküyor. Gerçekten bunlar hem ele oturması hem de görünüş açısından çok güzel gözüktüğünü söyleyebilirim.
En güzel detaylardan biri elinizin altında bir multimedya sistemini kontrol etme, ses açma, kapatma, müzik değiştirme gibi sistemler burada bulunuyor arkadaşlar. El frenine geçtiğimizde burada, anahtarlık gözü de burada arkadaşlar. Şöyle kol dayamamızı açtığımızda burada kocaman bir soğutmasız telefon şarj yeri var, kablosuz şekilde. Aynı zamanda bir adet de Type-C girişimiz bulunuyor arkadaşlar aracın içinde. Aracımızda herhangi bir cam tavan yok. Şu şekilde isterseniz aracın bilgilerine geçelim. Ondan sonra videoyu kapatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracın motor kısmına geçtiğimizde burada size vereceğim motor bilgileri var. Aracımızda 2 litrelik turbo dizel 204 PS'lik 400 Nm'lik bir motor bulunuyor aracımızda arkadaşlar. Bu araç Quattro değil, önden çekişli bir araç olduğunu söylemiş olayım. Şöyle motorun içinin ne kadar dolu olduğuna bakabilir misiniz? Ayrıca araçta elektrik desteği de bulunuyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Şöyle derli toplu olmasına bir bakar mısınız arkadaşlar? Audi her zaman böyle motor içini dolu dolu yapıyor gerçekten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten çok sağlıklı çalıştığını, çok güzel çalıştığını söyleyebilirim. Dizel bir motor bu. Gerçekten zevkli. Biraz gaz verir misin? Şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar, bu aracımız bu şekilde. Kapat kanka. Evet arkadaşlar, Audi A4 aracımızı inceledik. Gördüğünüz gibi sürüş yapmadık. İstenirse eğer sürüşünü de yaparız. Ama gördüğünüz gibi gerçekten hala premium bir araç olduğunu söylemiş olayım arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.